Bir duşa gireyim dedim. Ayza'yı da komadı. Arıyor, arıyor, arıyor. Ondan sonra çıktım. Acil durum neymiş? Kofanı al gel. Un koyacağım haydi. Burada ekim yapılıyor. Unlar ekim karşılığı alınıyor ya. Ben un verecekmiş. Ara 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 aramış. İlaç alıyorum ya. Acaba bayıldı mı demiş bu. <laughs> Şimdi oraya gidiyorum. Tabii çöpümüz de var elimizde. Ay. Ay. Hadi hoppa. Attık. Ay. Esiyor kız. Böyle şey değil. Üzümlere bak. Kocaman oldu kocaman. Çok üzüm var. Size patlıcanlarımı göstereyim mi? Diğerleri de çiçek açmış. Vıy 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 vıy. Çiçek açmışlar. Biberlerimi göstereyim. Hey, kırdım bunu da. Yatıyordu. Allah'ım, Allah'ım. <laughs> Allah'ım. Dolu. Karpuzum. Bakın şöyle. Bir tane daha vardı. Ay burada da çıkmış bir tanecik. Ay. Bu kötü olmuş. Çok su da kaldı belki de ondan. Bilemiyorum. Henüz kavun yok herhalde. Ablaları fasulye büyüyecek.
Şöyle de göstereyim. Dolmalık bibeğime bakın. Vuy! Süs kabakları. Aa, bu finish olmuş. Başka kabak var mı göremiyorum. Bu ne kabağı? Hiç bilmiyorum. Zamana ihtiyacı var. İşte büyüyorlar çeşit çeşitler. İşin eğlenceli kısmı. Keyif aldığımız kısmına geliyoruz. Hemen hemen. Güneş onları hemen. Şimdi aşağıya geçeyim, size bir de salatalıkları göstereyim. Kocaman olmuş. Toplayalım. Çok şey sevmiyorum büyük olunca. Benim sesimi duydunuz. Hey, kuzum kuzum geliyor. Yok, gelemiyor. Bir tel var. Şunlara bakın, çok güzel. Bunda ne var? Ee, şimdi bu süs kabağı bunlar. Ay, ay ben ne yapacağım bunları?
Allah'ım baksanıza.
Sürekli elim çarpıyor. Ay ay ay. Tek elle koparamıyorum. Ah. Şimdi alayım.
Fatma abla. Onu salsınlar. Burada da. Sepetimi de almadım hiç böyle bu kadar. Salatalıklara. Karpuzum. Karpuzum. Fatma abla. Miço benim. Ah. <laughs> İnanmıyorum. Yok artık. Kız kabak dolmuş. Fasulye de olur yakında, bunlar iyice coşmuş. <laughs> Biberlerim tuttu. Şunlar da güzelliğe bak. Allah domatesler. Miço'yu kurtarmalıyım şu anda. <laughs> Acilen. Fasulyeler çiçek açmış. Evet. Görüşürüz. Şebek geldi. Tipine baksanıza. Susadın mı? Yalancı. <laughs> Susadığı da yok. Ay beni koşturdu. Zincirini çıkarmadan salmış Egemen. Depoya gidiyor hemen. Kapattım, kedilerin mamasını yiyor. Hem zararlı hem onun değil. E, ne oldu Bella? <sighs> Koyacağım ben şimdi sana. Miço. Efendim gel kara kızım. Ay ben fareli köyün kavalcısına döndüm ya. Kedili köydeyim Allah aşkına. Tövbe tövbe. Ay. Miço yine mi girdin o şeye? Tamam hadi sana yemek vereceğim şimdi ben.
Bakalım. Ayakkabımız duruyor mu yerinde? Evet, teki durmuyor. Olmuş anneciğim bu ayakkabıma. Tekisi nerede? Koş. <laughs> Şurada yatıyordu ya biraz önce. Oraya götürmüş. Yattığı yere götürüyor. Eşek herif. <laughs> Yedin mi sen mamanı? Mamasını yemiş, aferin. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ha. Hayır. Miço. Gel gel. Yedin mi oğlum? Büyüdün büyüdün. Kedilere bağırma. Aferin. Kaçmayana da bir şey yapmıyor. Şap şup şap şup şap şup. Ne oldu, arkamı döndüm ya? Büyüdü, kocaman oldu. Simoş, yedin mi oğlum? Simoş, yakışıklım. Şşt. Ne yapıyor acaba şansçım? Ne yapıyorsun oğlum? Simoş. Yakışıklı. Sen Kara kız, sen kaç gündür neredeydin kızım? Çok uzaklara mı gittin? Anneyi özledin mi? Ay kurban olsunlar. Annem, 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 bak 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 bak. İçeri girmek yok. Beter böcek. Tipe bak naz eşkıya. He? Hayır. Hayır, benim kızıma kaçma. Hayır. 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 Öğren hayır. Hayır. Şşt, hayır. Miço hayır. Hayır Miço. Gel buraya bakayım. Öğren bakayım. Kedi kovalamak yok. Senin yok sanki yemeğin. Geldim buraya. Acaba bunları nereden topluyorsun? Allah Allah Allah. Simav şuna kız yemeğini yiyor. Simav baksana. Allah diyor ki bununla baş edemeyeceğim. Ben çeşmeyi açık bırakmışım. Gelmiş bunları da kemirmiş. Bakın.
Oğlum. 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 Hey. Çok tatlı benim oğlum. Heyecan girmiş mi oğlum senin de üstüne başına? <laughs> Oğlum senin yemeğini yiyor. Aman diyor ya, bıktım ondan diyor. Hayırsızın teki. Ay, çok güzel. Biri yaprakları koparmış. Bu yapmıştır ya. Bu var ya, bu yapmıştır eşkıya. Kendine oyun arkadaşı yapıyor onu. Abi, abisi, abisi. <laughs> O da büyüyecekmiş de. Ay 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 ay. Simavlı'nın sabrını zorluyor. Bak bak. Ay Simavlı ya, işaretleyip durma. Her yere çiş işaretliyor. Sen buranın ağasısın biliyoruz. Şöyle uzaklaştırayım. Bak. Bu tuttu. Ama ne tuttu bilmiyorum. Hangi üzüm? Çünkü etiketleri gitti. Şöyle. Bu zaten siyah parmak üzüm. Biri Ünye'nin üzümü. Ha, üç tane tuttu. Dört değil. Dört olması lazımdı. Hani şey? Teli nerede? Şeyi nerede zinciri?
Zinciri üstündeydi.
Şurada köşede bak. <laughs> Tipe bak. Tipe bak. İstemiyorsun. <laughs> Dur dur. Zinciri getir. Bir şey demiyor. Se- seviyor. Şurada köşede bak, koş. Verdiğin yerde. Annem seni almaya mı gelmişler? Seni almaya mı gelmişler? Oynayacak mıymış seninle? Gördün mü? Ha, kaldır kafanı. Kaldır kaldır kafanı kaldır. Telin üstüne bak. Çek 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 çek.
Ben sana top vereyim de top oynasın seninle, dur. Simavlı gezmiş gelmiş. Ağzına giriyor hayvanın. Sabrını zorluyor. Dur. Galiba bunlar en sonunda kaldıracak bu şeyleri. <laughs> Molozları. Neler araştırıyorsunuz? Ne tür bir bilgi umuyorsunuz? Şansa bak şansa. Geçiş yapmak için yer arıyor. Kapalı ya her yer. Oraya bebeklere koydum. Minik bebekler var orada. Bella'nın bebekleri. Zayda ablanın kedisiydi. Aldı getirdi buraya bebeklerini. Akıllı kuşum benim. Dedi ki orada yemek var. Gidiyoruz. Göç. Köy içi göç yaşandı. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Şöyle klipsler almıştım ben. Bakın böyle. Bunları toparladım. Klipslerle. Hanım elini de toparladım. Ay, su içinde kaldım. Aşağıda da kendiliğinden iki tane domates büyümüş. Ona baktım. Otları söktüm. Bu büyümüş, o büyümüş. Artık alakasız bir yerde şu büyümüş. Kuruları sökemedim. Sökülmüyor. Şöyle. Şunlara baksanıza. Orman gibi. Söktüm şurayı. Şurayı söktüm. Şurayı söktüm. Kesilecek de orası. Şöyle bunları söktüm. Çok var sökülecek. Ondan sonra şunu kurtardım birazcık. Bir çubuğa bağlamam lazım onu. Onu da halledeyim. Çünkü yatmış. Yine de bir işe yarar, yazık. Sen ne yapıyorsun acaba burada? İşte. Pasaklı. O da orada yatıyor. Gün içi hep dışarıdaydı. Ay, içerideydi. Ay. Çık oradan. Cansın çık. Çık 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 çık. Patlıcanların içinden çık, biberlerin. Çık. Tamam. Tamam. Bu taraftakiler hatırladığım kadarıyla karışık da olabilir. Top patlıcanlar. Bakalım çıksınlar.